Los Angeles'ın hemen güneyinde yamaçlar dünyadaki en hızlı hayvana ev sahipliği yapar. Yaşayan bir füze. Doğan. Gözleri o kadar keskindir ki avını bir buçuk kilometre öteden seçebilir. Boyutu bir karga kadardır. Ama onun asıl silahı hızıdır. Kanatlarını kapattığı zaman saatte üç yüz seksen kilometre hızla dalış yapabilir. Havada bir av. Yavruları devamlı yemek için yalvarır. Kuş bu aç boğazları doyurmakla yuvasını korumak arasında ortada kalmış durumdadır. Gelip geçen her şeyi bir tehdit olarak görür. Onun vücut ağırlığının beş katına sahip olan kahverengi pelikan uyarılarına aldırmıyor. Tehlikeli bir hata. Yüze atılan bir çizik, çaresiz pelikanın dengesini bozuyor. Biri düştü. Geri kalanlar için dönüyor. Başarılı bir gaga darbesi birinin daha icabına bakıyor. Ama o pelikanların peşine düşmüşken, gerçek bir tehlike yuvasına doğru yaklaşmaya başlıyor. İki metrelik bir keseli yılan. Tırmanma konusunda yetenekli olan bu yılanlar, kum taşından bu yamaçlarda avlanırlar. Ve korunmasız bir doğan yavrusunu kolayca öldürebilirler. Ama kuşun gözünden hiçbir şey kaçmıyor.
Pençeleriyle tek bir saldırı yetiyor. Bu anneyle yavruları arasına hiçbir şey giremez.